Ahmet abi. Açık mı? Açık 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 geldi. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın Buray Bey?
İyi, sağ olun.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Süper.
Harikasın.
Görüyorum.
Toplantım vardı. Öyle yoksa yemeğe mi geldiniz?
Toplantı var. Ya şekerimiz düştü şimdi.
O kadar yoğun tempoda çalışıyorsunuz ki.
Yoğun. Vallahi bayağı yoğunuz.
Efendim görüyoruz sürekli yazlık alanlarda işte İstanbul, İzmir, Ankara'sı, Bodrum, Çeşme her yerde yoğun tempodasınız.
Konser sezonu arkadaşlar.
Pandemi biraz rahatlayınca herhalde.
Pandemi bitti. 1,5 yıl biliyorsunuz evdeydik. Şimdi bir konserler başladı. Özümüze geri döndük.
Süper, çok yoğunsunuz. Peki efendim konser demişken de geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. Konserinizde kırmızı ayakkabınızı giymediğiniz için bir sazınız herhalde çalınmış. Doğru mu? Bunu sizin ağzınızdan duysaydık.
Doğru. Yani gazete haberler nasıl yazıldı bilmiyorum ama benim bir uğurum var, totemim var biliyorsunuz. Kırmızı ayakkabı, kırmızı ayakkabı.
Evet, daha önce röportajlarda da söylemiştiniz.
Artık bir yerde kırmaya çalışıyorum ama sürekli aksilikler şeyimizi yakamızı bırakmıyor. Giymediğim her konserde mutlaka bir kötü bir olay, talihsiz bir olay yaşıyorum. Ona ben esprisine yazdım ama
Gerçekten o ayakkabı giymediğinizde bir şey oluyor mu?
mutlaka oluyor.
Şu an mesela herhalde beyaz ama konser olmadığı için değil mi?
Vallahi mutlaka. Yok şu an ya konserde oluyor. Bu 5 senedir ben kırmızı ayakkabı giyiyorum. Ya ufak da olsa mutlaka bir aksilikler oluyor da Ürgüp'te işte bir tane bağlamam vardı benim özel kendime ait yaptırdığım. O izdihamdan dolayı bilmiyorum nasıl yazdılar ama Ürgüp'te bir 35-40 bin kişi vardı.
Hangi şehirde oldu? Ürgüp'te.
Tabii güvenlik tutamadı doğal olarak. Konserden sonra beni işte Vito'ya götürdü güvenlik. Arkamdan insanlar bariyerleri devirdi. O hengamede ne olduysa oldu bir şeyler, bilmiyorum. Bir şey değil yani, çok öyle dramatik bir olay değil. Doğal.
Ayakkabısız konsere gittiğiniz oldu mu? Hep de unuttuğunuz. Ne yaptınız o esnada?
Oldu işte bu bir kere bundan 3 sene önce bir otelde kırmızıdan başka bir ayakkabı giydim. Orada hoparlörler falan patladı. Ben zaten orada korktum, dedim tamam yani totem gerçekten var. Yani bazen batıl inanç biliyorum, çok da öyle abartmamak lazım ama bir tesadüf bir kere olur, iki kere olur. 3, 4, 5'ten sonra artık yani bu tesadüften çıkmış gibi olur. Ama ya batıl inanç bir şekilde kırmaya çalışıyorum ben de. Bir de fanlar çok şey yaptı. Benden fazla benimsediler.
Ya binlerce mesaj geliyor Buray abi kırmızı ayakkabılarını çıkarma. Buray kardeşim biz dedi kırmızı ayakkabılarımızı giyip geliyoruz konsere. Sen neden giymiyorsun? Böyle şey oldu. Daha fazla tutundum şu an. Gidip bir alışveriş yaptım şimdi. <laughs> 3-5 çift daha aldım. Her kombinlere uymuyor ama artık uyduracağız yani. Yapacak bir şey yok.
Şu anda mesela kaç çift kırmızı ayakkabınız var?
Ne bileyim çok var.
50 tane var mıdır abi?
Vardır herhalde.
<laughs> Maşallah. Artık ama herhalde bundan sonra biraz daha dikkat edersiniz. O kırmızı ayakkabısı çıkmazsınız herhalde.
Yani bilmiyorum, bunu bir kırmamız lazım. Çünkü her kombinle uymuyor arkadaşlar. O kadar konser var ki her kıyafette de kırmızı olmuyor.
Değil mi?
Ama bir formül bulacağım inşallah, bilmiyorum.
Değeri ne kadar sazın efendim?
Ya manevi değeri var. Değerini boş verin yani. O özel yaptırdım ben kendime göre.
Özel yapımlı değil mi?
Evet ama bir şey de cana gelsin ya. Bu olaylar oluyor yani.
Onu belki biri aldı ama ona bir şey söylemek ister misiniz o kişiye yani ya çalındı yani belki bir hayranınız da böyle
Yok ya, o bir şey demiyorum. Yani güvenlik arkadaşlar, belediyedeki başkanımız, herkes zaten şey yapıyor, yardımcı oldu. Kameralardan bulmaya çalışıyorlar. Gelirse gelir yani geri.
umarım bulunur. Manevi değeri var sizin için.
Beni yani olmazsa da ne yapalım?
Peki efendim bu kadar yoğunlukta özel hayatınıza zaman ayırabiliyor musunuz?
Yani alıştık.
Mesela hayatınızda biri var mı?
Aşk hayatınızı soruyoruz.
Aşk hayatınız.
Aşk hayatım garantide <laughs> arkadaşlar.
Ciddi misiniz? <laughs>
Kalbime maske taktım.
O Buray Bey, bu da şarkı sözü olur. Öyle bir şeyler söylediniz ki ben şu anda etkilendim.
Bak bunu beste yapmam lazım, evet doğru.
Yapacağız bir şeyler. <laughs> Yapacağız bir şeyler.
O zaman hayırlısı olsun diyelim. Kariyerine gideceksiniz herhalde.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biraz aşk hayatına mola verdiniz diyebiliriz.
Sağ olun. Yani biraz evet. İşler böyle açılmışken yani aşk hayatı çok.
Evet.
Pandemiden sonra maske çıkar mı?
Pandemiden sonra maske çıkar mı? Kısmet.
Kalbinizdeki maske.
Ya bunun zamanı yok biliyorsunuz, pandemi falan.
<laughs>
O geldi mi kapıyı çaldı mı girer. Sen bir şey yapamazsın, kapıyı kırar yani.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim efendim. Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadığınız için.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.
Bir detay alalım abi.
Çok sağ olun. Beyaz ayakkabılar.
Dur geleceğim bir arkadaşım.
Teşekkürler.
Tamam.